Merhaba arkadaşlar, merhaba dostlar. Bugün neredeyiz şu anda? Marmaris Datça arasında Hisarönü denilen bir koydayız. Bu koy gördüğünüz üzere çok bakir, çok güzel bir köy. Fakat tabii buranın bu boş olduğuna kanmamak lazım. Henüz mevsim gelmediği için bizden başka kimse yok. Ee, buranın atmosferini yaşarken Marmaris'teki arkadaşlarımız burayı bize göstermek istediler. Bir laf vardır, hoca hocayı tekkede, deli deli dakikada bulur diye. E, buraya geldiğimiz andan itibaren de bir takım dostluklar geliştirdik, arkadaşlar edindik. Onlarla birlikte şu an gördüğünüz masada oturuyoruz. İsterseniz yavaş yavaş yaklaşalım ve herkesi ben size tanıtayım.
Beş yıl yanında kaldı şöyle. Senin bir kimseler niye açtılar?
Evet, bu güzel sofrada kimler var dersek. Ayşegül. Ayşegül arkadaşımız var. Sibel'in otuz yıllık eski arkadaşı. Zaten biz de onlarda kalıyoruz. Eşi Cenkan. Ve tatlı kızları Beril var orada.
Merhaba.
Yine bir arkadaşımız var. Yine tanıdığımız, burada tanıştığımız, sohbet ettiğimiz. Yine bak genç evli çiftlerimiz var. Henüz üç senelik evliler. Her şey yolunda gidiyor.
Tabii ki. İnşallah öyle gidecek.
Değil mi?
<laughs>
Sıkıntı yok. Ve evet, Ortaca'nın number one.
Yeliz Yaman, Baran Emlak.
Baran Emlak diyor. Emlakçı ablamızla tanıştık. Yarın yanına gideceğiz. Bize görmemiz gereken yerleri gösterecek.
Yo, ev hazır. Çok güzel bir ev.
İyi olacak hastanın.
Yerleştireceğiz sizi direkt.
Olmuş demek ki, evet, evi de bulduk.
Doktor ayağına gelip geldi.
Evi de bulduk arkadaşlar, dostlar, evi de bulduk. Hiçbir sıkıntımız yok. Gördüğünüz üzere de
Kendisi geldi doktor.
deniz kıyısında böyle güzel bir atmosferde bir aradayız. Ve herkesten sizlere veda etmesini istiyorum. Bu güzel video eşliğinde. Hoşça kalın.
Takip etmeyi unutmayın.
Lütfen bizi takip edin.
Kesinlikle. <laughs>